Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir video ile devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olan arkadaşlarımıza özel kapattım efendim. on beş otuz Nisan arasına özel aile falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız, gönlünüzden geçenler çıkar bu fincanda. Sevgili oğlaklar, ayrıca fincanımın arkasında melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de melek mesajı çekeceğiz ve çıkan mesajı da hep beraber okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım bakalım. Fincan bize neler gösterecek. Bu arada aile falı dendiğinde evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle ilgili de dinleyebilirsiniz. Direkt kendi göbek bağınızla ilgili de dinleyebilirsiniz. Bu fincanı ekran niye böyle parladı? Hı, düzeldi. Şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim efendim. Şimdi herkes gördüyse ben hemen ee, başlamak istiyorum. Şimdi sevgili oğlaklar, bir sıkıntı var içinizde. Yani belki içinize attığınız bir şey, belki e, hani realitede yaşanmış, biriyle yaşamış olduğunuz bir problem, aile bireylerinden biriyle bir anlaşmazlık, bunun bir sıkıntısı belli ki var içinizde ama e, şöyle bir müjde verebiliriz inşallah, tabii Allah'ın izniyle. Bu o, sıkıntı, bu içinize attığınız şey her neyse artık oynak bir duruma gelmiş. Yani bu sıkıntıdan tez vakitte, hatta bu süre zarfında kurtulma olasılığınız çok yüksek diyor bize burada fincan. O içinizde biriktirdiğiniz, içinize attığınız, sıkıntısını yaptığınız şey her neyse on beş otuz Nisan arasında hayatınızı terk etme olasılığı çok yüksek. Çünkü artık dediğim gibi oynak bir vaziyete gelmiş bu içinizdeki sıkıntı. Bunun yanı sıra kendinizi böyle hapsolmuş, birileri tarafından köşeye sıkıştırılmış gibi hissediyor olma olasılığınız var. Yani e, belki yaşamak istediğiniz hayatı e, bazı aile bireyleri sebebiyle mi yaşayamıyorsunuz ya da bir konuda çok mu üzerinize geliniyor, e, çok mu fazla beklenti var sizden, çok mu böyle e, fazla sorumluluk mu yüklenmiş üzerinize bilemiyorum ama e, genel bir açılım olduğu için, genel bir fal olduğu için elbette ben genelleyerek anlatıyorum. Siz kendi hayatınıza göre lütfen uyarlayın bu söylediklerimi. E, her ne yaşıyorsanız böyle kendinizi köşeye sıkışmış, kendinizi sanki bir fanusun içine kapatılmış gibi hissetme durumunuz var. Nefes alamıyor gibi bazen belki hissediyorsunuz. Bunun da sebebi dediğim gibi ya fazla sorumluluk var üzerinizde, ya bir konuda baskı var, ya istediğiniz gibi yapamadığınız, yönetemediğiniz bazı şeyler var ve bu durum sizin ruhunuzda böyle bir E, tahribat bırakmış gibi, yani kendinizi dediğim gibi böyle bir e, fanusta kapalı kalmış gibi hissediyor e, gibi görünüyorsunuz. Ama bir ferahlık olacak bakın sevgili oğlaklar, bu konuyla, bu hissettiğiniz şeyle ilgili, bu yaşadığınız sıkıntı, problem artık her neyse e, bununla ilgili bir ferahlamanız da olacak. Rahat da bir nefes alacaksınız gibi görünüyor. Hadi inşallah diyelim. Ee, ayrıca bakın böyle birisiyle yine tabii ki bir aile bireyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü aile falı e, niyetiyle kapattığımız için yapacağınız ciddi bir konuşma var. Bir uyarı olabilir. E, şimdi örneğin işte evladınız varsa karşınıza alıp hani onu bir konuda uyarmak gibi ya da işte e, eşinizi ya da kardeşinizi bilemiyorum. Böyle bir konuda karşınıza alıp e, ciddi bir konuşma yapacağınız biri var ki e, biraz dediğim gibi uyarı niteliğinde bir konuşma yapacaksınız gibi. Artık o kişinin belki hayatında yanlış giden bazı şeyler var. Onları düzeltmek adına, e, doğru yolu görmesini sağlamak adına yapacağınız bir konuşma belki de. Böyle bir uyarı niteliğinde yapacağınız bir konuşma var. Bu konuşmadan da karlı çıkarsınız. Yani bu konuşmayı da yapmanız gerekiyor ve yapmalısınız da diyebilirim sevgili oğlaklar. Ee, şimdi böyle birisiyle aranızda açıksa yine aile fertlerinden e, şunu söylemek istiyorum ki başka birinin dolduruşuna e, gelindiği durumlar var. Yani o kişinin, şimdi örneğin annenizle aranız açıldı, bir konuda tartıştınız. Ee, sanki anneniz birinin gazına gelip sizin üzerinize geliyor gibi ya da işte eşinizle bir konuda tartıştınız. Sanki eşiniz birinin e, gazına gelip e, böyle bir üzerinize gelme durumu var gibi. Yani aranızın açık olduğu biri varsa şunu söylemek istiyorum ki birinin gazına geliyor karşınızdaki insan, bunun da e, farkındalığına varacaksınız diyebilirim sevgili oğlaklar. Efendim şimdi tabağa şöyle geçiyorum. Tabak akarken şekillerin meydana çıkmasını beklerken ben her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda yüzde yüz nokta atışı yapmamızın zaten mümkün olmadığını da bir kez daha hatırlatmak isterim. Bu noktada hep ne diyoruz? Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile dinlesinler diyoruz. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka ve mutlaka takip edin sevgili oğlaklar. Şimdi artık aktı. Bütün şekiller meydana çıktı. Sizler de gördüyseniz ben hemen şöyle devam edeceğim.
Ee, şöyle başlamak istiyorum ki yani aslında hane içi, yani kimle yaşıyorsanız, işte ailenizle, eşinizle, ev arkadaşınızla bilemiyorum. E, temiz, huzurlu ama e, bir problem varsa da, kişiler arasında bir anlaşmazlık varsa da, bir sıkıntı varsa da bunun dışarıdan birileri buna sebep oluyor gibi e, görünüyor. Yani dışarıdan birinin burnunu sokması, dışarıdan birinin tabiri caizse çomak sokması sebebiyle hane içinde bazı huzursuzluklar e, yaşanmış, yaşanıyor gibi görünüyor. E, yoksa hani bireysel olarak işte yaşadığınız kişi ya da kişilerle ilgili ne sizin bir sıkıntınız var ne belki de karşınızdaki kişilerin sizinle bir sıkıntısı var ama dediğim gibi dışarıdan birinin ya da birilerinin bir müdahalesi, işte burnunu sokması, bir şeyler bir şeyler <laughs> yapmasıyla e, hane içinde o huzur durumu ara ara kaçabiliyor. Ama bu süreçte bu pek böyle olmayacak gibi. Yani belki evet yine ufak tefek bazı şeyler yaşanacak ama e, daha huzurlu, yani yakın geçmişe göre daha huzurlu bir hane ortamı sizi bekliyor inşallah. Öyle görünüyor sevgili oğlaklar. Bunun yanı sıra e, misafirler gelebilir, böyle bir evinize gelip gidenler olabilir ya da gelmek isteyeceğini söyleyen insanlar olabilir. E, böyle bir e, kalabalıklar, e, sizin katılacağınız kalabalıklar, size gelmek istenecek durumlar, böyle e, bir süreç de aynı zamanda sizler için. E, bu süreç öyle görünüyor sevgili oğlaklar. Parasal anlamda da bakın bir haber bekliyorsanız, İş haberi olabilir, siz ya da ailenizden biri. E, iş haberi olabilir, bir işte miras, nafaka, tazminat, böyle bir iş olabilir. Bir kredi başvurusu yapmışsınızdır, bunun onayıyla ilgili bir haber bekliyor olabilirsiniz. E, dediğim gibi şahsınız ya da ailenizden birinin böyle beklediği bir haber varsa bu haberde hayırlısıyla size gelecek gibi görünüyor. Parasal anlamda da çünkü bir rahatlamanız var bu haberden sonra sevgili oğlaklar. Son olarak şunu söylemek istiyorum ki hane dışından olan ama belki de bir akrabalık ilişkisi içinde olduğunuz birisinin sizi aşağı çekmek istediğini, belki moral olarak, belki psikolojik olarak, belki gerçekten hani reel anlamda aşağı çekmek istediğini de söylemek isterim. O kişiyi tahmin ediyorsunuzdur mutlaka. Ona karşı da lütfen kendinizi daha fazla korumaya alın derim sevgili oğlaklar ve kahve yorumumu burada sonlandırırım efendim. Zaten beni yakından tanıyanlar bilirler ki ben böyle genel fallarımla çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin.
Evet, şimdi aldım elime melek kartlarımı siz sevgili oğlaklar için karıştırmaya başladım efendim. Bakalım melekler size bu süreçte nasıl bir mesaj verecekler. Ama lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarıma geçsin ve ben hemen melek mesajınızı çekeyim. Şimdi kartı açacağım ama açmadan önce müsaade ederseniz kendim için bir ricada bulunmak istiyorum efendim sizlerden. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin diyorum. Ve tabii ki belki benimle ilk defa karşılaştınız, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız yine beni çok mutlu edersiniz sevgili oğlaklar diyerek hemen mesajınızı açtım. Araştır kartı geldi size. Farklı seçenekler dene, bir yavru kedi edasıyla yeni yollar araştır. Şimdi sevgili oğlaklar, yapmak istediğiniz iş, güç, artık her neyse plan, program, bazı blokajlarla karşılaşıyorsanız vazgeçmemeniz gerektiğini, hedefinize giden yolda belki de farklı yollar denemeniz gerektiğini söylüyor size burada. Böyle bir uyarı veriyor melekler. Bence herkes kendi hayatına göre alması, mesaj, alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum. Efendim, beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ederek bir sürçülisan ettiysem ki eminim ki etmişimdir, her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.